Artık ne başımda kara kalpağım, ne gümüş rengi kamam. Rüzgarla yarışan atlarımı da vurdular. Ama saçlarım hala güneş rengi, gözlerim vadi yeşili ve yüreğim hala bir dağlı yüreği. Tarihin en büyük direnişlerinden ve en büyük katliamlarından birine şahit olan Kuzey Kafkasya, jeopolitik konumu itibariyle tarih boyunca birçok medeniyetin istilasına uğramıştır. Rus Çarlık ordularının Kuzey Kafkasya'yı sistemli bir şekilde istila hareketleri ise bin yedi yüz yirmi ikiden itibaren başlar. Bu saldırılar karşısında İslam kurallarına uygun idari bir yapı oluşturarak bağımsız birleşik bir Kafkasya devleti kurmak amacıyla Kafkasya halkları, Çeçen asıllı İmam Mansur'un önderliğinde Müridizm hareketi etrafında birleşmeye ve birlikte hareket etmeye başlar. Bu tarihten itibaren sırasıyla imamet makamına seçilen İmam Gazi Muhammed ve İmam Hamzat Bek önderliğinde Kafkasya mücadelesi devam eder. Artık zaman hükmünü icra etmiş, sıra beklenen efsaneye, dünyanın Kafkas Kartalı olarak tanıdığı bir kahramana gelmişti. Kafkas dağlarının zirvelerinde bir başka kartal süzülüyordu. Hiçbir gerçekliğin kendisini ifade etmekte yeterli kalmayacağı bu özgürlük vurgunu Kafkas Kartalı Şeyh Şamil'di. Kafkas Dağları artık daha birlik, onurlu ve dirençliydi. bin yedi yüz doksan yedi yılında Gimri'de dünyaya gelen Şeyh Şamil'in gençliği savaşlarla geçti. İnancı, otoritesi ve cesaretiyle otuz yedi yaşında imam seçilerek Kafkasya'nın yeni lideri olur. yedi yıl toparlanma sürecinin ardından emrindeki on bin mücahitle Çeçenistan'a doğru yola çıkar.
Şeyh Şamil'in bu hareketini karşılamak ve bastırmak için Çar'ın orduları Çeçenistan'a kaydırılır. Şeyh Şamil alışıldığı üzere Rusları karşılamak için yamaçlarda beklemez. Üzerine gelen Rus birliklerine karşı ordusunu üç müfrezeye ayırarak saldırır. Şeyh Şamil imamlık döneminin bu ilk büyük savaşında ağır kayıplar verir. Ahulgon mevkiine doğru geri çekilen dağlıların üzerine Ruslar bütün birliklerini gönderiyor. Buna karşın Şeyh Şamil Ahulgon'u kahramanca müdafaa ediyordu. Rusların bütün saldırılarına karşın Şeyh Şamil kuşatmayı yararak Çeçenistan'ın iç bölgelerine doğru geri çekiliyordu. Çar, Şeyh Şamil'i elinden kaçıran askerlerini beceriksizlikle suçluyor ve idam ediyordu. Rus komutanlarından Vilyokin, Ahulgon Savaşı hakkında hatıratına şu notu düşüyordu. Teslim olmayı katiyen reddeden dağlılar hiçbir ümitleri kalmadığı halde kahramanca dövüştüler. Kadınlar ve çocuklar ellerindeki kamalarla Ruslara hücum ediyor, süngülerin önünde göz kırpmadan can veriyorlardı. Hayatını Kafkasya'nın özgürlüğüne adayan Şamil yardım bekliyordu. Aradan geçen on beş yıl boyunca Osmanlı Devleti'nden yardım geleceğini ümit eden dağlılar hayal kırıklığına uğrasa da şanlı mücadelelerini sürdürmeye devam ediyorlardı. bin sekiz yüz elli üç Kırım Savaşı dolayısıyla Osmanlı Devleti, İngiltere ve Fransa ile birlikte Ruslara karşı hem kendi topraklarını hem de Avrupa kıtasını savunmaya başlıyordu. Sultan Abdülmecit, Rusları Kafkasya'da zayıflatmak için Şeyh Şamil'den savaşa katılmasını ve Azerbaycan'daki hanlıklarla Ruslara saldırmasını istedi. Sultanın bu isteğine uyan Şeyh Şamil, bölgedeki on bin kişilik Rus ordusuna saldırarak büyük kayıplar verdiriyordu. bin sekiz yüz elli beş yılında Batı Kafkasya Harekatı başlatan Osmanlı ordusuna karşı savaşmak için Sivastopol cephesine giden ünlü Rus yazarı Tolstoy, halkın yaptığı zulmü şöyle anlatıyordu. Köylere gece karanlığında dalıvermek adet edinilmişti. Böylece baskına uğramış kadınlar ve çocuklar kaçacak zaman bulamıyordu. Ve gece karanlığının örtüsü altında Rus askerlerinin evlere girmesini izleyen dehşet sahneleri öylesine acımasızdı ki bunları hiç kimse resmi raporla aktarmaya cesaret edemezdi. Osmanlı ordusu Kafkasya Harekatı'ndan bir yıl sonra İngiltere ve Fransa'nın baskısıyla bin sekiz yüz elli altıda geri çekilmek zorunda kaldı. Bu boşluktan yararlanan Ruslar bütün birliklerini Kafkasya'ya kaydırıyor, Şeyh Şamil ise hiçbir yerden yardım gelmeksizin özgürlük mücadelesine devam ediyordu.
Yıllar geçtikçe Şeyh Şamil'in gücü tükeniyor, imkanları zayıflıyordu. yetmiş bin kişilik Rus ordusuna karşı etrafında birkaç yüz asker kalıncaya kadar direnmeye devam eden Şamil, savaşı sürdürmenin intihar olacağını anlayınca bin sekiz yüz elli dokuz yılında teslim olmak zorunda kalıyordu. Şeyh Şamil'in Gunib'de teslim oluşu Rusların zaferinden daha muhteşem ve onurluydu. Kafkas Kartalı'nın esir alınışı dünyadaki bütün mazlumların yüreğine bir kor gibi düşüyordu. Rus Çarı ikinci. Alexander, Şeyh Şamil'i son derece nazik bir şekilde sarayın kapısında karşılıyor, kılıcını almayarak kendisine olan hayranlığını dile getiriyordu. Bir ay kadar sarayda misafir edilen Şeyh Şamil, saygın tutsak olarak esaret yıllarını geçireceği Kaluga'ya gönderiliyordu. bin sekiz yüz yetmişte Çar'ın izniyle hacca gitmek üzere yola çıkan Şeyh Şamil, yetmiş kişilik grubuyla önce İstanbul'a uğruyor. Sultan Abdülaziz merasimle karşıladığı Şeyh Şamil'e elini uzatırken, babam Sultan Mahmud mezarından çıksa ancak bu kadar sevinç ve heyecan duyabilirdim diyerek iltifatta bulunuyordu. Şeyh Şamil'in bu iltifata verdiği cevapsa manidardır. Bu eli Kafkas dağlarında yardım eli olarak çok bekledim. Fakat ne hazindir ki ancak burada sıkabildim. Sultan Abdülaziz'in tahsis ettiği gemiyle Mekke'ye ulaşan Şeyh Şamil, dört Şubat bin sekiz yüz yetmiş bir'de Medine'de vefat etti. Cennetül Baki mezarlığına Rufai tarikatının Şeyhi Seyit Rufai tarafından cenaze namazı kıldırılarak defnedildi.
Что уставился? Ах ты, упрямая тварь! Аса! Прекрати!